Karakaya ile Keban Barajı'nın bağlantı kolu olan bölgede keşfedilen ve Saklı Kapı ile Karaleylek isimlerinin verildiği kanyonların turizme kazandırılması için çalışmalar devam ediyor. Saklı Kapı ve Karaleylek kanyonları için Valilik Koordinesinde İl Özel İdaresi tarafından Baskil ilçesinin Höyük köyünde, diğeri de Saklı Kapı Kanyonu'nun girişinde olmak üzere iki adet yüzer iskele yapıldı. Uzunluğu kırk metre, genişliği altı metre olan iskele tekne yardımıyla çekilerek Saklı Kapı Kanyonu'nda kurulumu tamamlandı. iki adet kırk metre uzunluğunda altı metre genişliğinde çelik halatlı iskelenin tamamlandığını ifade eden ustalardan Kenan Filgüten, bölgeyi kendisinin de gezdiğini, gerçekten görülmesi gereken yerlerden olduğunu aktardı.
İki adet kırk metre uzunluğunda, altı metre genişliğinde seyyar iskelemiz. Vatandaşlar gelip gezecek, işte iş kapısı açılacak millete. üç beş kişi burada aş ekmek götürecek. Turizm gerek gelişe. Yani ben geldim kayıktan, hakikaten de yani gezilip görülecek yerler.
Yaklaşık bir buçuk yıldır Karaleylek ve Saklı Kapı kanyonlarının turizme kazandırılması için içerisinde yer aldıklarını belirten Yukarı Fırat Kültür ve Sanat Kalkınma Başkanı Aygün Çamsa, yaptığı değerlendirmede yüzen iskelelerin montajının tamamlandığını ifade ederek artık turistler ve doğa severlerin küçük tekneler veya gezi botlarıyla kanyonlara rahat bir şekilde yanaşıp gezebileceklerini aktardı.
Yaklaşık bir buçuk yıldır hem Karaleylek Kanyonumuzda hem Saklıkapı Kanyonu'nda buranın turizme kazandırılması açısından bir takım çalışmaları takip sürecinde içerisinde yer aldık. Bugün de hem Karaleylek tarafında hem de Saklıkapı Kanyonu taraflarında yüzen iskelelerimizin montajı tamamlanmış bulunmakta. Artık vatandaşlarımız ve turistler ve doğa severler küçük tekneleriyle veya gezi botlarıyla iki kanyona da rahat bir şekilde yanaşabilirler. Buraları gezebilirler. Bundan sonraki süreçte de yeniden bir tabela çalışması ve yeniden yol güzergahları anlamında da yaklaşık birkaç hafta içerisinde iki kanyonda da tüm çalışmalarımızı sonlandırmış olacağız.